Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir saat önce televizyon karşısında uyuyakalmışım. Rujum bütün ihtişamıyla dururken fondötenimin tamamı yastığa geçmiş. Kirpiklerim falan geriye doğru kıvrılmış. Makyajımı temizleyeceğim. Sizi de buna ortak edeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen videomda çok fazla soru sormuşsunuz. Onlarla ilgili cevapları yavaş yavaş vereceğim. Hem makyajımı temizleyelim hem de ben sizin sorduğunuz sorulara şöyle bir cevap vereyim istiyorum. Yine size dahil edeceğim. Hiç fondöten kalmamış ama ruj tamamen yerinde yani. İnanılmaz güzel bir şey. Şimdi makyajımı temizlerken geçen temizleme videosunda sorduğunuz soruları da cevaplamayı düşünüyorum. Çok güzel aslında yorumlar aldığımı söyleyebilirim. Bazıları şey demiş, temizleme mendiliyle kirpiğine hiç dokunmadın. Kirpiğimi sökecek halim yoktu. Tabii ki de dokundurdum ama çok fazla yıpratmamaya özen gösteriyorum. Herhangi bir pamukla da ya da ıslak mendille de gözlerinize çok fazla baskı uygularsanız tahriş edersiniz. O yüzden yapmayın. Şimdi makyajımı temizlemek için Flormar'ın bu temizleyici toniğini kullanacağım. Şöyle. Rengi de çok tatlı. Kendisi de güzel temizliyor. O yüzden yine bundan bolca pamuğa alıyorum. Ve yüzümde kalan, yani yastığa transfer olmayan tüm fondöteni arındırıyorum. Evet. Bayağı da varmış. Ben önceden, yani şöyle 6-7 ay önce sürekli temizleme jeliyle yüzümü temizliyordum ve size de o şekilde öneriyordum. Diyordum işte toniklerle uğraşamam falan. Ama sonrasında bir takipçim dedi ki Tuğçe, eğer tonikle yüzünü makyaj öncesinde temizlersen gerçekten çok fazla yıkama jeline ihtiyaç duymayacaksın. Yani o kadar fazla kullanmayacaksın dedi ki ben ayda 2 kutu falan temizleme jellerini bitiriyordum. Sonrasında ben takipçime uyarak böyle bir şey yapmaya başladım ve kullandığım tonikler falan ilk defa şöyleler. Şunu da göstereyim hatta, bu benim gurur tablom diyebilirim. Görüyorsunuz yani ilk defa bu kadar bitirdim. Hatta bir tane çift fazla göz makyaj temizleyicim bitti. Onu çöpe attım. Keşke gösterseydim şöyle bitirdiğim ürünleri. Gerçekten bu benim için güzel oldu. Hem cildimi çok daha nazik bir şekilde temizlemiş oluyorum. Hem de dediğiniz gibi temizleme jelleri çok daha uzun bir sürede bitmiş oluyor. Şöyle kaşlarımda da çok az kaş farı vardı. Onları da yine siliyorum elimdeki pamukla. Gözüm için ayrı bir pamuk kullanacağım çünkü bu rahmetli oldu artık gördüğünüz gibi. Hemen gözlerim için de şu çift fazlı göz makyaj temizleyicisini alıyorum. Şöyle bastırıyorum. Çok fazla bastırmıyorsun yazanlar olmuş. İnanın bastırıyorum aslında. Sadece kirpiğimi koparmaya çalışmıyorum yani. Yine de bastırıyorum ve çıkıyor.
Geçen videoda çok fazla uğraştık ya kirpiklerimle. Ertesi gün kirpik diplerime dokunamıyordum. Yani şu gözümün kirpik dibine hiçbir şekilde dokunamıyordum. Çok acıdı. Arpacık falan çıkacak sandım ama şükür çıkmadı öyle bir şey. Zaten üzerine 2 gün falan şey yapmadım. Rimel sürmedim. Kendi kendine toparlandı. Şöyle çıkanların üzerine değil de tersine birazcık daha çift faz göz makyaj temizleyicisi döküyorum bu gözüme şimdi de. Dudağımı en son temizleyeceğim. Onu niye temizlemiyor diye düşünenler olabilir. En son temizleyeyim. Onun herhangi bir zararı yok şu anda bana. Evet, kirpiklerim tamamen temizlendi gibi bir şey oldu. Waterproof kullanmadığım için zaten hemen çıkıyor, gördüğünüz gibi alta iniyor. Bütün maskara transfer oluyor. Ama bugün Neutrogena'nın bu pürüzsüzleştirici peeling jeliyle peeling yaparak temizleyeceğim. Bunu ilk kullandığımda gördünüz mü? Bunu ilk kullandığımda çok fazla gözlerime yaklaştırmıştım. Gözlerinize yaklaştırdığınız anda yoğun bir yanmayla göz kuruluğuna <laughs> sebebiyet veriyor. Ertesi gün hastanedeydim. Gerçekten söylüyorum bunu. Hastaneye gidip damla almıştım. Çünkü o dönem alerjimin de çok azıttığı bir dönemdi ve direkt gözüme gelince beni fena halde ağlatmıştı. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Gözlerinize çok fazla bunu yaklaştırmayın. Çevresinden şöyle hafif hafif hareketlerle peeling yaparsanız daha güzel olur. Bu arada köpürteceğiz yine yüzümü ama bununla değil tabii ki. Bununla sadece peeling yapıp o içeri kısımda kalan bütün fondötenleri, kapatıcıları, kontürleri, allıkları ne varsa onları şu anda çıkartıyoruz. Bu köpürmüyor bu arada. Yani o kadar fazla köpürmüyor. Bunun tek amacı peeling yapmak. İçerisindeki tanecikleri de çok fazla sert değil. Dolayısıyla siz böyle yaparken yüzünüzü acıtmıyor. Bayağı iyi peeling yaptığını söyleyebilirim. Bugün soyulabilen bir maskeyi yapmayacağım için burun çevreme özellikle yoğun bir şekilde peelingi yapıyorum. Yani o tanecikleri yoğun bir şekilde yediriyorum ki içerisinde herhangi bir şey kalmasın. Şimdi yüzümü yıkıyorum.
Evet, yüzümü siliyorum yine havlumla. Böyle çok bastırmadan şöyle tampon hareketlerle yüzümdeki suyu almam yeterli olacaktır. Zaten birazdan bol bol yüzümü köpürteceğiz. Şimdi artık köpürtme vakti. Yine Darphin'in bu temizleme jelini kullanıyorum. Bu arada bu kullandığım temizleme fırçasını çok fazla soruyorsunuz. Remington'a ait seyahat boy olanı bendeki. Bunun büyük, daha teçhizatlı olan versiyonu da var. Altında herhangi bir şey yazmadığı için yani böyle markası falan yazmıyor. Yani farklı şeyler yazıyor. Burada üretim yeri falan herhalde yazıyor. O yüzden herhangi bir kod falan paylaşamıyorum ya da link. Remington yüz temizleme fırçası yazdığınız zaman muhtemelen gelecektir internete. Şimdi köpük köpük yüzümü köpürtme vakti. Şimdi şu Noel Baba kimliğimden arınıp Tuğçe olma vakti geldi diye düşünüyorum. Şimdi ilk defa sizinle paylaşacağım bir maskeyi göstereceğim. Bu King Girls'e ait, böyle gratislerde ya da Watsons'larda, bence gratislerde bulabileceğiniz şu yüz maskelerinden kullanacağız bugün. Ben daha önce iki tane falan kullandım. Nem vermesi falan güzel, bayağı iyi. Bunun göz için olan petleri de var. Biz bugün yüz için olan versiyonunu kullanacağız. Açabilirsem. Evet. Evet. Yamuk yumuk açtım. İçinde koruyucu bir kağıdı daha var. Bu maske bana çok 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 büyük geliyor. Hepinize büyük geleceğini düşünüyorum bunun. Şöyle yerleştiriyorum. Çok iyi oluyor bunlar ya. Hiç yorulmuyorsun yani. Bunu tak. Bekle televizyon karşısında. Kurusun, ondan sonra yıka, bittin gittin yani. Bazıları yıkamıyor bile. Ben yine üstünden çok az bir suyla geçiyorum. Beni duyabiliyor musunuz bu arada? Konuşabiliyorum değil mi? Şöyle güzelce gerdirerek uyguluyorum. Hatta boynunuza da birazcık gelsin, o sulardan aksın. İyice nemlensin her yeriniz. Şöyle kalanıyla da ellerinizi güzelce nemlendirebilirsiniz. Bu yüzümde kuruyana kadar bekleyecek bu arada. Yani yaklaşık bir 15 dakika falan yeterli oluyor. Cildiniz eğer çok kuruysa, neme çok fazla ihtiyacı varsa sizinki daha kısa bir sürede kuruyabilir. Geldim. Şöyle maskeye baktığım zaman kurumalar var. Şu çene bölgemde özellikle daha fazla bekletmeyeceğim çünkü boynum da kurudu. Kurudukça iyice kaşındırmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi çok yavaş çıktı. Sonrasında yüzüme şöylece çok az masaj yapıyorum. Kalan ürünle.
İyice yedirdikten sonra ılık suyla yıkayacağım. Yüzümü yıkadıktan sonra size geçen videoda bahsettiğim şu şeyi göstereceğim, aleti. Yeşim taşı diye geçiyormuş. Şöyle yüzünüze masaj yapıyorsunuz. O sürdüğünüz serumları, nemlendiricileri iyice yedirmek için bu aletle masaj yapıyorsunuz. Ondan sipariş verdim bu arada ben bir tane. Bakalım gelince nasıl olacak. Şimdi yine avokado yağı uygulayacağım yüzüme. Şu Life'in markasına ait. Bunu geçen makyaj videomda çok fazla soran olmuştu. Cildini çok yağlandırmıyormuş da bizde sivilceye sebep oluyor o tarz yağlar diye. Cildiniz yağlı, karma ya da sorunluysa bile yer yer kurumalar olabilir. Hatta bazen bazı takipçilerim şey yazıyor. Benim yüzüm sivilceden gözükmüyor ama aynı zamanda da çok kuru. Ne yapmam lazım diye. Bu tarz besleyici yağlardan faydalanabilirsiniz ama çok az kullanın. O özellikle kuruyan bölgelere bolca masaj yaparak yedirirseniz bence çok da bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama makyajdan önce böyle bol bol sürerseniz çok daha kötü olabilir yüzünüz. Ben şimdi bununla göz çevremde dahil güzelce yüz masajı yapmaya çalışarak iyice yediriyorum. Bayağı iyi geliyor bu bana, biliyor musunuz? Sivilce oluşumunu da engellediğini düşünüyorum. Yani böyle regl döneminde değilseniz, yoğun olarak sivilce çıkaracağınız bir dönemde değilseniz oluşabilecek herhangi bir sivilceyi de bu yağların engellediğini düşünüyorum. Son zamanlarda favorim bu benim. Makyaj öncesi de uyurken de kullandığım bir yağ. Evet, yüzümü gördüğünüz gibi aşırı derecede nemlendirdi. Şimdi göz çevresi kremine geçeceğim. Yine her zamanki kullandığım bu Elar'ın şu göz çevresi kreminden çok az alıyorum. Göz çevreme uyguluyorum. Bunu da yine kullananlar varmış. Bayağı bir memnunmuşsunuz. O yüzden sevindim yani. Sizin de memnun kalarak kullandığınız ürünleri benim kullanıyor olmam bayağı hoşuma gidiyor. Sonuç itibariyle hep beraber kullanmış oluyoruz. Birbirimize destek olabiliriz bu konuda. Şöyle değişik hareketlerle uyguluyorum. Şimdi yüzüm için ekstra bir nemlendirici kullanmayacağım. Çünkü sabah uyandığım zaman zaten cildim tarafından kesinlikle emilmiş oluyor ve nemli bir şekilde uyanıyorum. Dolayısıyla üstüne ekstra bir nemlendirici sürüp cildimi iyice yormak istemiyorum. Dudak balmı olarak ve nemlendirmek amacıyla da Deborah Milano'nun bu şeffaf lip gloss'unu kullanıyorum. Bunu dudakları yapıştırıyor mu diye soranlar için hiçbir şekilde dudaklarınızı Yapıştırmıyor diyor, dolgun tutuyor. Sabah uyandığınızda hala dudağınızda kalabiliyor yastıkla çok haşır neşir olmadıysanız. Şimdi benim bakımım bu kadar. Kısa tuttuk bugün aslında. Ne yaptık? Yüzümüzü temizledik, köpürttük. Maskemizi yaptık, nemlendiricimizi sürttük. Tamam. Çok da kısa değilmiş aslında ama kısa gibi geldi bana şu anda. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Gece bakım yaparken hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Hangi ürünlerden çokça memnunsunuz? Bunlarla ilgili bütün düşüncelerinizi bana yorum olarak atarsanız ben hepsini değerlendiriyorum. Sizin önerilerinizle bunun gibi çok güzel ürünlerle karşılaşmış oluyorum. Dolayısıyla benim için çok önemli. Kocaman öpüyorum. İyi geceler diliyorum hepinize. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.